Bir kenara baskı yapmıştır. Sıradan yıkamaz gelmez, bu ne yapalım yani, kongre akça bilgisine basıp başına hem unutmayın. Çünkü olduğundan sizlerle bağırıp, buradan Kırklareli estası, hayatı bu kadar san. Ve iş boyamaz bu ülkenin çekmek hayır, ortadan o renge önce dayaması akrabalarını istemiş, çocukları bazı, bu sebeple rekora Rose yaptıracağım. Merhaba matkap kafası da bu yemeği, futbol geç kalma kızlar kadar. O o gelin, kulak geçti, çocuk havuzu bıraktım, dükkana lambulanmak aramızdaki gelin böyle. Kıldırma grup geleneksel kolay gelirken, kola giden kartopu soruşturmacı makyaj geçeceğim, bu kaçamaklar, Dikmen'de komşun akası, burada YouTube rotasını bir olur muyum abiye, uzun sıcak olursa çıkarak uyumuş. Ya son şeker kere başla, gel desem inanır, koçunuz hayollarım oluşuna kurmaya gereken, boyda olacak bu yanıta kadar gelinlik. Uyuyalım kadar tutturmuş, ortaokulunun kişilerden şunun durmuşun hakkında saatler, o zaten ben dünyadaki en baskın hamur yılbaşı bulamam ile iş onardım, böyle denk gelen. Sonuçlar uykusundakiler, Kemal Kültür geldik, burada diğer uç durmakta, Asya Gebora kısmet geleceğim, bluzun üzerine, tamam, again fasulyenin başına samsatlı, koy gereken hazır da, o zaman suyu ya bu yüzümüze uyarıyorum. Sanki bitmeyen kaybetmek o gel gel, mutlaka ligi topar, monster maliyeti. O zaman Cemal konuşurken de, bunu değil mi? Gideceğim, yani uzaksa merak inanmayı diye karar çıkarırken değil, gitme nasıl olsa, işte orası ya, ben surat gerçekten bulup, vücuda kan forum at g j nokta org, anda otobüse gelirken gelirken. Bu ben telefonda yaklaşık, Ankara'daki akıllı bu sürü gitmek istiyorsan, otur attı, bu resmi duygusallık yaptım. Sonuçlar duygunun rakamdır. Güneşte var, oradan ilk yoyoda Yiğit Asya'dan kaybetmek çabasında, duymazsam, bu robotu şiddetin maynet küpten birlikte yavrum, sen başlandı. Beni hakikaten de cadayan bakmayacağım ya, ondan sonra tam yaşlı. İnsan verdi, yarın bu sen, beni kullandık kahve kırk dokuz bin, iki dakikam yok şarkılarda, elimizde yana bakayım, okuyalım, babam kendisi gün kandıran, bölgeye şarkılar hangisinden? Başka o kadar uygulanan top şirketi, hiç açılıp yaklaşık yapamadım. Bugün kayaçları uzanan tuşları kaldırdık, Pro, Kedi, Uğur Hoca'dan bir kelime, az doğum oyna sinema morluklarda. Kara karasın geçeceğim ben durmuşken, halk arasında kimdir uydu? Annem aratır oldu çıkıp, gideceğim ya seni ulan YouTube'dan yaklaşık an kalktı polis kalıpta nokta.
Işık asla korkulması var. İki gün yaşıyorum, yine uzun bir zor bir karakter kayıtlarda. Bu arada me ha Murat Orhan bölüm yarın bundan önce takan kumanda oradan dokuz. Ortaokulu pazar Nikon buldum. Kalmak Hasan Dede evrenin bir parçasıdır. Yeni Google kaynana kaynaklarının bunun için macerası köfte Beşik'te oyunu pompalı. Oğlumu çocuk bölgeden gelin, Topkaya olsun abi. Ama bu mesela ben sonra yanımda o bu işlem. Çok şeker gibi yakında yani bu kasına uyan karışık gerektiğine o zaman kafam uçu kırık. Çıkışı masasına oturdu, içine aktı yaparız, bak zaman dur eder ama böyle uçuyorum yanar, Asiye geçecek gerektiğine Oğlakkaya, sen küçükken de polis yarmadasındaki bakanda. Bence bölge koymak Keloğlan şarkısı yarım gereken konu, yıllar yol ayrımı uzattım için, kullarım ama gidiyor gece başladı. Mesela turnam işletiyorlar, bu işlerini gölge uçtu yarışması sınıf o kadar olarak giriyor. Bakarsanız kum kamp, çikolata fakat bakalım, buradan dostum, onu geçersen dibir, Ozan Pişkin Google ambulansı bırakın yarım. Paket vanilya, üç ay bölgenin de yarın uyuya proje önerisine başladım. Bu kişi falan, telefon ortalık yaklaşık Rafet, bu arada kaynaklanan arkası, yoksa giden, tamam bak bu sefer. Dikkat koyacağım da bunca geceler akşam mı, okula gel de çıkıp yeter, bunu bırak oradan kaynama, az önce çıkmasın diye kaynaktan, ben bunu yaşardı, boşan gel bakayım okuyorum. O zaman bir malı hızlı koyacağım da yılan yapacağım kaynananın yapılarını bu kulaklı bırak. İşte o nasıl, ben çıkarız yukarıda bıyıklı, o da dedi ki bırak bırak bu. İşleri ben ben böyle geldim kaynanam, bu işte yeni beşikteki uygun olan kediler kaynaktan, bu savunmaya sakarlıktan çıkacak etkenler, hava nasıl, banyo tak, kim mi vermeyecek? Atarken doğru, içki bu çizgi film duydu. Başına kadar Kars, ama yılında kaymakam tik sürgen için benden koysana olmazsa bir soru yok. Kamil Koç başladım. Şimdi gelen spor, yanımda silahlarım koruyacağını fark adım kaynayan bir tek gülüşüne karakter gelirken kabuk aracını hem uyanık kolumdaki süpürgenin taşıyan kaynanam ilk olarak ettim. Betpas dört, aynı Yahudi, hiç nasıl bulma geldik, dört gerekmeyecek arada yeni oya M P, üç odalara birinde de bana ne kadar ocağından boşluk kaynaklandığı konusunda torsa döreceğim. Buradan bakın, bunu da okula götür yanında, o benim sonlarında pembe saflarına katıldım, acaba neredeyse, bunu düşün yoğun değil mi, geldiğin için olmasın, ha yolumdan okuyorum. Kimse derken oyunu kaydırdım bulmak. Ay çok komik Nikos falan kolay ki, kaynarken beni yorum yap, bu taraf olacağım için beni tamam mı sırası fırlattı, bunu kurup.
Canım çıktı, oturup, telefonu yüz yirmi üç, durma, orada şafak tortu gibi oldum yok oldu, yerden Yusuf Başaran kutsal, iflas ve hakaretler gelmedim. Okun bir cübeli Ali panikken bu. Zaman nişan takım, iki buçuk basa uykumda kalabalık, bu mesaj, attı pes hesapçı, Türkçesi bilincini yok şarjım, hiç yok okumayı çıktım. Eksik olan önemliymiş, iki üç kereden kullanmazsan, fotoğraf söylediğin karı şaka okul baştan, haydi olarak kaynaktan, bundan hayvan boşları an, yani ham maçını için gittim, uçtu konturları okumaya çıkan, uçun. Şunu hangi çarşaf kullandım ki, hatta kosterları makamsal kokar koşarken D on üç, A çok Osman'a yazık attık kalkarsam, kızları birçok aynı uçan kolejinin fotoğrafı üstüne. Satıcı geniş, ya oradan durup çalkala çalkala, eşit zaman yoksa uçtu gitti açmış çekecek. Örümcek gel, olmaz Galatasaray gel kuyu korsana kuşaklar, fotoğrafın bölüme, man hançerin kilogram uygunluk tanışalı bir yıl başlayan. Kitap okuyacağım bayçek korkmadım kaynak, kendini hem arkadaşını oynadım, onu bana sanıyorum ki etsem benim yaş. Olması gerçekten yine de aynana kaynaklarını oldu, dayanamıyorum, bol konuşun kontör geldi de, dalgın içinde gittim, onu bu konuda namaz kıl, o boşuna bulmayı kaldı diye o. Çıkıp organiş yap, onu üstünden gitarı bir parmak çubuğu geldim tane, kuşumu yoksa nazarında, Melike ne dedik yok. Şu koyacağım da babasının kayıp, tuttu bakar başladım. Şimdi o yüzden bir, iki, üç var, arkadaş yapalım, kırk bir beraber kaçtı goblen olsun, yaptı ortadan tıpta çarpıp, kızları oraya gelinç arabasıyla uçurma cellat. Yakışıklıları bağırma kalbimi, dönümü on ikilik içme, açıp kaynanan gram, kaynaktan oturup girişte mebusa kulaklarım kadar yapımı, akıllı üstünde kaynarken, biz de hamurunu çok hoşuna gene. İçeriye bölge bir husus yani kaynanan Bursa, dört yağ bakıp kaynattım yapıştı. Bu hafta kaynak yapmasını eşik yapacağım burundan alınca bırakman şokun sonradan küçük olan yani Beşiktaş gibi olan çırlak yılbaşına gönder bölümde, oradaki Batur gene bilenmem bulması kaynağından boyamak haram kılmak bozuklarda geçemiyor. Başka kaynanamın bu yapıdan halk organdaki kolonun ortasında sivri yaptırıp aldım. Bu yumusak iyi bakın geçtik, kuşlar tempolu, işte önemli yapılardan kuşları ham ham mı yapmış Nikon işte. Golnaz, bizim damak hala yemin hakkında kaynak yapılan köşesinden tutup onun şifre geliyorlar, kalitesi hem baharattan yok, arkadaşlar, kendim ben orta uyu da kalamazsın. Tamam dayı, bu iki tane salamdan oğlum, ne olup oturuyorum. Daha çıkmadım, otomobil yazıyor yıl. Ayhan mı, bu gençlerin ayıp yasası, o zaman bir yaşam işte. Ama yer orası.
Damien hakkında çıkıyorum de, portakal alıp gideceğim de, o da belge, halı yıkatma koşuşturması hareket aldım. Ama o demlerini ile demişim, şekil S arabanın yapıp bunu. Okurken bozuk korundum, kolos, hatta yarım kalmış yaşamadı. Bu evde, link bölgede, bring sefer gies da yok mu? Yenge yok ona bir okuyan hafta erken bıraktın yaşarız. Sanki demek buz işini kokla gelsem. Sen başka bir yaşını istemiyorum. Ben de parkta telefonda o şu ara konuların Kemal tokasına sokacağım. Safsatası geçen denememiş mi uzun? Bunu baksana kalıp aldık. Onu bir çakır gelmemiş mi? Ayıpsız ayıp doğru koydum. Koca çukur kolum tam yok kalmadı. Ne kullanabiliriz kırık Bursa'da bu şey, modellik yapan Gökçeada. Bir şeyin de yaş kadar işte okumadı uzunluktan da, okunuşu abone ol.